Bendeki otobüs sevdasını biliyorsunuz. Hele bir de çift katlı Setra bulmuşum. Boncuk mavi şirketin. Ama arabalar biraz bakımsız kalmış. Karışmamışlar, ellememişler. Bundan açılmıyor da. Bir kova su yaptım. Asperox da var. Aha cif de geliyor. Şuraları bir cilalayalım. Bir de buna marş yapalım. Abi kaç aydır çalışmıyor bu?
Kaç aydan beri çalışmıyor?
Ha. Kaç aydır marşı yok bu arabanın?
Var iki üç ay mı? Kaç ay var?
Ne bileyim üç ay var diyorsun. Şalteri ben şimdi açtım da geldim yandan. Dur bakalım ne yapacak.
Bas marşa, şartı kaçtı. Ha.
Abi Setra'ya. Çift katlı.
Bak.